Ee, merhaba. Böyle medya günlüğümsü bir videoyu kanal bu kadar küçükken yapmak boşluğa sıçıyormuşum gibi hissettiriyor ama siktir et. Ayrıca bahsettiğim her şeyle ilgili spoiler verme ihtimalim var. Umursuyorsanız dikkat edin.
Bring it on.
Neyse aman hadi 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 hadi, başlat başlat hadi. üç, iki, bir.
チラララタダうらうなだらたたつどゥルトゥ。
Shinji Mikami Resident Evil dörtten sonra
Clover.
geçmiş. Konuşmuşlar hardcore bir şey yapalım diye. Şimdinin aksiyon oyunları hep kılıçlı mılıçlı, biz yumruklu yapalım demişler. Final Fight Revenge diye bir oyunu beğenmemiş Shinji Bey. Bu oyun çıkmış. Jin bir kabilenin koymuş olduğu God Hando'ya sahip. Dört tane kötü adam var. seksenler Villain of the Week shonenleri ve erkek animelerinden esinlenen yerlerde koşup on beş saat pat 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 adam dövmekle ilgili oyun. Dinamik zorluğu var dört seviye artıp azalan. Genelde sevmem. Normal zorluk çok yüksek oluyor ve ne zaman dinamiklik devreye girse oyunu düzgün öğrenememiş gibi hissediyorum. Ama God Hand düzgün ayarlamış bunu. Daha doğrusu level birde bile çıldırtıcı zorlukta olduğu için çok fark etmiyor. Kontrol edemediğim bir şekilde mekaniklerle tamamen engage etmeyeceğim kolaylıkta oynuyormuş gibi hissetmiyorum. Combo ezberlemek yerine hareketleri alıp combo sırasına oyuncu yerleştiriyor duruma ve kişisel zevke göre. Juggle var, animasyon cancel'lamak var. Ne zaman bloklayacaklar tahmin edip bloklamak var. Aynı anda saldırarak parry'lemek var. Right stick'le sağa sola arkaya dodge'layıp öne dodge'layarak çoğu saldırıya karşı sonsuz iframe oluşturmak var. Lokasyonlar beklediğimden daha çeşitli. Çoğu oyun için düşündüğüm gibi bunun da fazla uzattığını düşünsem de görsel olarak sıkmıyor. Animasyonlar falan da güzel bayağı geç yapıldığı için PlayStation ikinin hayatında. Boss çeşitliliği de aşırı iyi. Müziklerde Allah korusun Danganronpa, Silver Case, No More Heroes ile bilinen Masafumi Takada'nın. Bayağı bangerlar var. Bosslar da evrimleştikçe müzikleri remixlenmiş. Boss müziğinin ortasında Devil Trigger'ımsı şeyi aktive edince main theme leitmotifi başlıyor. Müziklerde dövüşüyormuş gibi hissettiriyor. Aynalıyor aksiyonu. Güzel bayağı. Seviyorum gerçekten.
I love it.
Evet, fark etmiş olduğunuz üzere bu oyunda mizojini kaynıyor. Homofobi ve ırkçılık da. Hatta kanalımı affedersiniz gamerlar üşüşecek diye korkuyorum. Bunun hakkında çeşitli teoriler var. Bu teorilerden belki de en önemlisi bu. Bir robot hayal edin. Her fikri aşılayabilecek, her yeri gezebilecek, her ekrana çıkabilecek, tüm insanlığın sempatisini üstüne toplayabilecek kadar ağlak, gösteri toplumunu kıskıvrak oynatabilecek bir robot.
Evet, muhtemelen bu korkunç gerçeği doğru tahmin ettiniz. Recep Bülbül Ses tam olarak bu hain amaç için yapılmış bir robot. Adı da Robo Nightingale Sari. Üç kere kurcalayıp güncellemişler içini. Türkiye'de deneme turuna çıkarılmış, sempati yerine sinir uyandıracak kadar ağlak olduğu için projeye son verilmiş. Etrafındaki Robot Liberation Front üyeleri buna acıyıp örgütlerinin en büyük finansal kaynağı olan dört büyük Japon game devcisine vermiş. Bu gizemli isimler kim mi? Azılı araştırmalar sonucu bunların kim ve nerede olduğunu buldum. Hamza Yardımcıoğlu ve Nigma benimle gurur duyardı. Kişi sıfır yedi Antalya. Hinamizawa aslında Trabzon'un Of ilçesi. Goichi Suda, Niğde. Adeta insanlıkla dalga geçer gibi ismindeki bu pis sırrı yıllardır açık bir şekilde gösteriyordu. Rivayetler Goichi Suda'nın aslında Çiftlik Bank Tosuncuğun gizli kardeşi olduğunu ve operasyonun arkasında yatan gerçek beyin olduğunu söylüyor. Aslında Flower Sun and Rain Tosuncuk tarafından istenmiş bir Çiftlik Bank reklamıydı. Ancak Goichi Suda kendi sanatını yapmak istediği için daha güzel bir iş çıkarmıştır ve araları ayrılmıştır. Bu dörtlü arasından en ılımlısı odur. Uzlaşma mümkündür. Sueri altmış beş Van. Van'da on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'ne katılıp bu deneyimden esinlenerek Deadly Premonition'ı yönetmiştir. Shinji Mikami halen anavatanda, operasyonun başında. Killer seven'ın yönetiminde Goichi Suda ile tanışmış, diğerleri de birbiriyle tanışmış. Bu dört ayrı para babası birleşmiştir, kenetlenmiştir. God Hand'i Robo Nightingale'nin yardımıyla yönetmiş. iki bin beş Japonya'sında bir erkeğin mizojinisi Robo Nightingale'ya dolayısıyla oyuna yansımıştır. R L F'in robot özgürlükçü fikirleri ne kadar saygıdeğer olursa olsun, bu dört para babasının elinde Robo Nightingale çürümüş, yozlaşmıştır. Yoldaşlarımı çağırıyorum. Şu kumandayı ele geçirip Recep Bülbül Ses Leblebi ve Natto Trans Lezbiyen Derneği hayalini gerçekleştirmeliyiz. Robo Nightingale demişken Hideaki Anno'nun ilk yönettiği anime. Aslında Evangelion'daki birçok karakteristik şeyi burada da görebiliyoruz. Tuhaf ekranlar, tüm kişisel değerini meka sürmeye bağlayan travmatize bir ergen, biseksüellik, detaylı meka pornosu, anlamsız kullanılmış psikolojik, mitolojik, gnostik referanslar. Mitolojik çok bir şey yok ama Sovyet pilotun adı Jung Freud amına koyayım. Devlet dairelerinde gergin anlar. Onca depresif olay ve felsefe sonucu bittersweet ve umut verici bitmesi. Orası burası yamulmuş, güzel dizaynlanmış yaratıklar. Bunlar Shin üçlemesinde de vardı. Demek ki Anno'nun fiksasyonları. Sadece Evangelion'la alakası yok. İlk üç bölüm biraz sıradan. Uzay canavarlarına karşı savaşan insanlık var. İlk bölümde beceriksiz Noriko var. İdolize ettiği Onesaması Amano var. Tam gösterilmeyen lezbiyenlik var aralarında. Babası uzayda ölmüş. İyi diye bilinen eğitimci Gazi Koç buna ilgi duyuyor, eğitiyor. En iyisi olmak için Noriko uzayda istasyona çıkıyor. Travmaları gittikçe büyüyor. Babasının öldüğü yeri görüyor. Sevdiği oğlan ölüyor. Uzaya bile çıkamıyor travmadan. Gerçekçi yapılmış bunlar. Bir kere eğitildikten sonra travmatize olmayı bırakan, ağlamayan, her şey yapabilen birine dönüşmüyor. Ama Koç'un Noriko'ya duyduğu ilginin nedeni lezbiyen ablası Amano ile birlikte Gunbuster isimli dev mekayı kullanabilecek olması. Bu sahnede arkada Türk sanat müziği vari bir şeyler çalarken ekranda fizik makalesi akıyor. İkinci yarısında işler büyüyor. Zaman geçerken nasıl yaşayacağımız, bazı insanların, anıların ister istemez geride kalacağı hakkında, temporal varlıklar olarak nasıl sevebiliriz, nasıl yaşayabiliriz, bunun hakkında bir şeye dönüşüyor. Çok detaya inmeyeceğim. Gidin izleyin, altı bölümcük bir şey zaten. Ama son bölümü hakkında konuşmam lazım. İzlemediyseniz ya da spoiler umursuyorsanız ekrandaki timestamp'e gidin. Son bölümü otuz beş sene sonra <laughs> benim biri oha peak desin diye siyah beyaz çekmişler. Ben de diyorum işte oha peak diye. Noriko travmalarını atlattıktan sonra kendi için altı ay geçse de beş bölümdür ablası, en iyi arkadaşı, crush'ı olan Amano için on beş yıl geçmiş. Amano okuldaykenki arkadaşının ben yakında öleceğim ama gel kızımla tanış en azından mektubunu veriyor Noriko'ya. Ekipmanlar çalışmıyor. Komutan Tanrı'ya tapmaya başlamış. Son desperate bir şekilde Amano ve Noriko beraber kendilerini kara deliğin içine atmayı planlıyorlar. Ama ölmeyi beklemiyorlar. Tanıyamadıkları ve tanıyamayacakları bir dünyayı kurtarmaya gidiyorlar. Son bölümde cidden ağladım bayağı. Zamanın geçişi hakkında kafayı yiyen, dünyada olduğu yirmi yılın yirmisini de hem izole hem de bomboş geçiren biri olarak ve şu an dünyanın nereye gittiğini göz önüne alarak bakınca biraz kendime getirtti. Ben buradayım. Herkes burada. Ne olursa olsun insanlar, toplumlar, olaylar sürecek. Ama tanıyamayacağımız kadar değişecek. Hiçbir şey kalıcı değil.
Bir şeyleri sabit tutmaya ve yakalamaya çalışırken her şeyi kaçırmak oldukça aptalca. Umabileceğimiz tek şey, şu an yaşadığımız hayatı kabul edebildiğimiz, dolu dolu bir şekilde yaşayabilmemiz. But please, let there be love at the end of eternity. Biseksüel kızların gücü!
私たちの左下方にいるわ。お姉様、あれを使うわ。ええ、よくってよ。
Ciddileşmişken çok kısaca Thousand X Resist'ten de bahsedeyim. Yürümeli visual novel. Tiyatrocuların yaptığı her şeyinden belli oluyor. iki bin on dokuz Hong Kong protestolarından başlayıp aynı kişinin klonlarından oluşan topluma kadar ilerliyor. Şu an içine giremeyeceğim kadar yoğun. Empati, mommy issues, siyasi direniş, göçmenlik, kardeşlik ve geleceği inşa etmeye çalışmakla ilgili. Developerlar influence olarak Nier ve Signalis'i göstermiş. Beni bayağı etkiledi. İlginizi çektiyse bakın. Albüm incelemesi yapacağım. Ee, çok lazımmış gibi. Detaylı müzik analizi bilmem etmem. Hızlı hızlı yakında dinlediğim bazı albümler önerisi yapacağım. Hadi bakayım. Polka's Not Dead, Tam Benlik, Dans Edilesi, Umutlu, Bohem, Korsan, Sea Shanty, Oflu Punk, System of a Down, Mesmerize, Klasik, arada açıp dinliyorum baştan sona hep. You're Going to Take Your Jobs Away, Müslüman, Sinirli, Hoppa dedirtici, Rastgele enstrümantal zamanlarda el tutup hoppa diyemediğim müzik müzik değildir. Missing, Loving and Suffering E P, Hoş, Melankolik, Edgy, Sapphic, mükemmel. Will Wood Selfish. Saçma sapan krizlerimde kafamda dönüp duranları banger üzerine banger'la anlatmış. Bazı parçaları hemen iki üç tane bomba bomba nokta com var. Introspective, manyak, sıçan babası. Jusan Kaiwa Gekko. E K'yi çok dinlemedim şimdiye kadar ama böylesi al beni götür V K. Gotik, arada İsmail Y K gibi, palyaçolu. Guru Guru Kubiwa Kyoiku no Susume. Single, depresif, travmadan, aklıma takılmasından hoşnut duyduğum nadir şeylerden. Damardan almalı. Son olarak Gary Repeat, aşırı sevdim. Tam benlik, Big Bang, Vocaloid, upuzun. Kendimi tanrı olarak hype'lamaya çalıştığım zamanki müzikler listesine eklendi.
I would often go there, to the tiny church there, the smallest church in Saint Saens, though it once was larger. How the real may rest there, down through the mist there, toward the Seven Sisters, toward those pale cliffs there. I would often stay there, in the tiny hut there. I have been so glad here, looking forward to the past year. But now you are all alone. None of this matters. No, none of this matters at all.